Herkese merhaba, ben psikolojik danışman Başak Yıldırım. Bugün sizlerle erkekler neden aldatır sorusunun cevaplarını bulmaya çalışacağız. Maalesef modern çağımızın en önemli sıkıntılarından birisi çiftlerden birinin diğerini aldatıyor olması. Peki eskiden insanlar eşlerini ya da sevgililerini aldatmıyorlar mıydı? Tabii ki aldatıyorlardı, ancak bu denli yoğun ve yüksek bir oran söz konusu değildi. Hayatlarımızda ne değişmiş olabilirdi? Teknolojiyle birlikte insanlara ulaşabilmek artık çok kolay. Kişi daha iyisini bulabilirim düşüncesiyle mevcut ilişkisini sürdürmekte zorluk çekmeye başladı. Şimdi bu kısa girişten sonra birkaç tane ufak istatistiksel bilgi vermek istiyorum sizlere. Aldatan erkeklerin yüzde altmış ile yetmiş beşinin ilişkilerini devam ettirdikleri, yüzde elli altısının ise mutlu bir ilişkisinin olduğu ortaya çıkıyor. Şu an bunları söyledikten sonra aklınıza şu sorular gelmiş olabilir. Kişi mutluysa neden aldatıyor, aldatıyorsa neden ayrılmıyor? Aslında erkek mekanizmasını anlamak çok basit. Şimdi gelelim nedenlerine. Öncelikle erkek heyecan arayışında olabiliyor. Maalesef monotonlaşmış ilişkisine renk katabilmek adına bu tür eylemleri gerçekleştirebiliyorlar. İkincisi, kişinin etrafında partnerini aldatan herhangi birisi varsa kişi bunun yapılabilir olduğunu ve yakalanmadığın sürece bir sıkıntı olmayacağını gözlemliyor. Üçüncüsü, başka bir kadının ilgisi. Bazı erkeklere cazip gelebiliyor. Özellikle altta yatan değersizlik duygusu ve özgüven eksikliğinin beslenmesi kişinin bu serüvene katılmasını hızlandırıyor. Üçüncü sebep duygusal tatminsizlik. Kişi eşinde ya da partnerinde olmasını isteyip de bulamadığı bazı şeyleri diğer kadında bulabiliyor. Üçüncü sebep ise e, bazı sebeplerden dolayı ilişkiyi bitirememek. Maalesef bazen bir çocuktan dolayı, bazen aile üyelerinin baskısı ya da içinde bulunduğumuz toplum mevcut ilişkiyi sürdürmeye zorluyor kişileri ve kişi bu süreçte başka kanallara yönelebiliyor. Söyleyeceğim madde bence çok önemli. Cinsellik. Eğer ki çiftler arasında cinsel isteksizlik ya da uyumsuzluk varsa maalesef erkeğin aldatma oranı çok yükseliyor. Ve bazı erkeklerin yaşam öyküsünde, yani özellikle çocukluk döneminde mutsuz bir yuva ya da aldatan bir baba figürü varsa kişi her ne kadar ben babam gibi olmayacağım dese de benzer hataları yapabiliyor. Çünkü anne baba ilişkisi bir çocuk için sevgiyi alma ve vermeyi öğrendiği ilk yerdir. Bu nedenlerden sonra eğer aldatılmışsanız ve affetmeye karar vermişseniz ve çift olarak ne yapacağınıza karar verememişseniz bir evlilik ve çift terapisine başvurmanızda fayda var. Başka videolarda görüşmek üzere.
Oh, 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 oh.